İpek Doğal Enerji Kaynakları Araştırma ve Üretim Anonim Şirketi'ne gelecek olursa arkadaşlar burada Kozal on bir milyar yazarken, Kozal A on bir milyar yazarken arkadaşlar İpek Enerji de burada geride kalmamış. Burada da on milyar sekiz yüz üç milyonluk bir cash bir firma yani. Şu an net parasal pozisyon kayıplara bakacak diğerleriyle aynı hemen hemen. Bu da bir milyar kadar net dönem karı eksi yüz otuz, eksi yüz seksen dört milyonluk bir net dönem karı var arkadaşlar, zararı var yani. Finansman borçlara baktığımız zaman bir milyon kadar bir finansman borcu var. Bu kendisi için hiçbir şey değil. Dönem varlıklara baktığımız zaman yüzde sekiz düşmüş, duran varlıklar yüzde bir yükselmiş, toplam varlıklar yüzde üç yükselmiş, finansman borçları yüzde yüz ödenmiş görünüyor arkadaşlar. Sadece bir milyon kadar. Bu da, bu da bir şey değil yani bildiğiniz üzere. Net borcu arkadaşlar dediğim gibi on milyar sekiz yüz üç milyon kadar bir cash bir firma. Öz kaynaklara geldiğimiz zaman eksi beş olarak bir öz kaynağı düşüş yaşamış. Bu da önemli değil bizim için. Ha, pek fazla önemsenecek bir şey değil. Yatay gitmiş hemen hemen. Satışlara baktığımız zaman yüzde iki yükselmiş. Brüt kar yüzde elli sekiz yükselmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bütün yani Kozal, Kozala, bütün madencilikte iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde esas faaliyet karı ve F A Ö K'leri de bir eksi, eksi yazmış arkadaşlar hepsi. Esas faaliyet karına geldiğim zaman yüz doksan iki milyonluk bir karı var. F A Ö K'e geldiğim zaman yüz on dörtlük bir karı var. Net parasal pozisyon ve kazançlara geldiğim zaman bu da bir milyarlık bir kaybı var. Burada net dönem karı ise eksi yüz dört, yüz seksen dört milyonluk bir zararı var arkadaşlar. Çarpanlara geldiğim zaman F K oranı altmış, F D bölü F A Ö K sıfır yirmi iki, P, piyasa değeri ve defter değeri bir nokta elli dört, P G tekrar gösterilmemiş, net borcu bölü F A Ö K eksi üç nokta otuz dörttür arkadaşlar. Burada takas analizlerine geldiğimiz zaman bu hisse en çok kimlerde var buna bakalım arkadaşlar. yüzde on sekizi garantide, yüzde onu ziraatte, yüzde sekizi Akbank, Ak yatırımda arkadaşlar. yüzde yedi nokta doksan beşi de Yapı Kredi'de. Yani özet geçecek olursak arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Koza A bir, Kozal iki, İpek üç. Kozal'la İpek'in arasında siz seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca İpek'in grafiğine de bakalım sizler için. İpek'in grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar burada yirmi dokuzluk bir direncimiz var. Bunun üstündeyiz şu an, sıkıntı yok. Ama buraya geldiğimiz zaman kırk altı otuz yirmi dördü arkadaşlar burada geçemediğimizi görüyoruz. Burada denemiş ama geçememiş. Daha önce de denemiş burada. Daha öncelerine baktığımız zaman burada denemeye çalışmış. Burada denemiş arkadaşlar. Tekrardan geçememiş. Düşüş yaşamış. Burada denemiş. Burada denemiş. Yani burada gördüğünüz birçok yerlerde denemiş. Yani burası bizim direnç seviyemiz. Orada da belli arkadaşlar. Yani kırk altı yirmi dördü geçtiği sürece bizim için sıkıntı yok. Ama kırk altı yirmi dördü geçtiği zaman üç dört gün kırk altı yirmi dördün üstünde durması lazım. Bu tamam, burada bir gün geçtiği zaman Burada bir gün geçtiği zaman direkt alım yapılabilir demiyorum. Burada bir gün geçti, ikinci günde izleyelim, üçüncü günde izleyelim, dördüncü günleri de izlememiz lazım arkadaşlar. Ya bu böyle böyle gitmesi lazım. Şu an R S I'ye baktığım zaman R S I'nin zaten kıvrımı arkadaşlar yatay gidiyor, yani düşük gidiyor. Burada hatta sizler için bir göstereyim arkadaşlar. Buraya baktığınız zaman burası yatay gidiyor arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var zaten. M A C D'ye baktığımız zaman ise M A C D'de de bir yatay gitme var arkadaşlar. Burada eğimli gidiyor. R S I'ye baktığım zaman eğimli ama M A C D'ye baktığım zaman yatay gidiyor arkadaşlar. Grafikte de bize bunu gösteriyor arkadaşlar. kırk altı yirmi dördün üstüne atması lazım. kırk altı yirmi dördün üstünde üç dört gün bir kapanış yaşaması lazım. Burada zaten bir eğimimiz var. Burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada bir eğimimiz var zaten.